Merhaba arkadaşlar, ben Ceren.
Ben Eren.
Bugün size <clears throat> lip balmlarımı tanıtacağım, rujlarımı tanıtacağım. Rujlarımın dudağımda nasıl durduğunu göreceksiniz ve adlarının ne olduklarını.
Evet.
Şu nasıl yapıyorum bak. Evet, hemen başlayalım. Bunları döküyorum, sen toplarsın. <clears throat> İlk Isana'nın Rossmann'ı ile başlayacağım. Rengini göstereyim. Şöyle. Dudağımda, asıldan da kötü duruyor. Ne yalan söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Şöyle yakınlaşayım. Böyle pembeleştiriyor. Evet arkadaşlar, ben rujumu sildim. Bu böyleydi. O kadar güzel değil. <clears throat> Al. Şimdi Be Beautiful, Be Beautifully ne yazıyor okuyamadım. Gratis'in kendi ürettiği rujlarından kirazlısı tweet'i var üzerinde. Şöyle kırmızı, o kadar da koyu değil. Sürüyorum. Evet arkadaşlar, bu da böyle. Bu kadar koyu kırmızı değil ama kırmızılık var yine de. Evet, şimdi en meşhur olan, herkesin bildiği bir markalı ruj. Maybelline New York'un Baby Lips'lerinden Highlight'e şeffaf olanı.
Sürüyorum. Şeffaf olanlarda aynaya ihtiyaç duymuyorum. Şeffaf olduğu için. Şöyle göstereyim. Şeffaf. Evet, şimdi Baby Lips'in yine Peach Kiss'i, şeftalilisi, kahverengi ama öyle o kadar da kahverengilik vermiyor. Yani kahverengilik vermiyor, parıltılık veriyor diyeyim ben size. Şöyle biraz daha süreyim. Evet arkadaşlar, şimdi daha iyi olmuştur diye düşünüyorum. Hemen öbürüne geçelim. Evet, bu da Baby Lips'in Pink Punch'ı. <clears throat> Şöyle pembe olanı hemen sürüyorum. Allah, düşüreceğim. Evet. Pembelik var, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi Baby Lips Electro serilerine geçelim. Bu Baby Lips Electro Berry Boom. Berry Boom Boom Boom. Böyle mor. Siyah değil, siyah gibi gözüküyor. Dur şöyle aynadan. Mor. <clears throat> Hemen sürüyorum.
Evet arkadaşlar, bu da böyle koyulaştırdı. Sesim gitti. <clears throat> Şimdi sesim geldi. Bu da Baby Lips Electro serisinden Stick Aerois. Şöyle göstereyim. Güllü müdür nedir? Bu çok güzel renk veriyor. Uzaktan bile belli oluyor.
Ay.
Baby Lips'lerin arasında en sevdiğim bu. Ama bunu dışarıda okulda fazla falan dışarıda okulda fazla kullanamıyorum. Açma. Şu anda kardeşim rujlarımla oynuyor. Evet, birini dudağına sürmeye çalıştı. İnşallah ucunu mahvetmemişsindir.
Koklayabilir miyim bunu?
Hayır, o koklanmıyor.
Neden?
Şöyle göstereyim. Rengi uzaktan daha çok belli oluyor. Çünkü benim dudaklarım biraz solgun. Hemen öbürüne geçelim. Şimdi geriye iki tane rujum kaldı. Biri Wet Wild'in Glossy Gloss'u. Diğeri de Watsons Magic Lip Balm. <coughs> İlk ben bunu süreceğim. Çünkü onu sürdükten sonra böyle onun rengi birkaç gün, yani bir gün falan dudakta kalıyor. Bu da çok katı bir ruj. Yani rengi burada görülüyor da şeffaf ama. Burada şeffaflık var. İki tarafa da sürmeyeceğim. Çünkü çok katı. Bak, parlıyor. Gel. Gel gel. Yaklaş. He he he. Yaklaşsan kameraya. Öptüm. İzi belli olmuyor. Silelim.
İyi.
Evet, bu da böyle şeffafımsı. Ve sonra Watsons Magic Lip Balm en sevdiğim.
Gördüğünüz gibi şeffaf. Aa, kısalmış. Şu kadarcık kullanmışım. Da böyle. Hemen sürüyorum. <coughs> Ve biraz bekleteceğim. Bol süreyim daha iyi. Böyle. Biraz bekleyelim. Gel öpeyim. Bana bak. <laughs> Bak, kırmızı oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, bu böyle. Ve bizim videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.